Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi denilen partinin genel başkanı Devlet Bahçeli bana ve koca şu Türk halkının 86 milyon kişiye ve daha son 20, hadi eskisini boş ver, son 25 yılda şehit olmuş binlerce insana, ailesine ve kendilerine şunu anlatsın. Devlet Bey, madem bu kadar kolaydı ve madem bu kadar rahattınız, kardeşim 25 sene önce niye barış çiçeklerinin tomurcuk açmasını engellediniz? Madem böyle bir şey vardı, 25 sene önce Öcalan yakalanmıştı. Amerika tarafından Türkiye'ye teslim edilmişti. Dönemin Başbakanı Ecevit'in vallahi niye teslim ettiler bilmiyorum, bunun arkası bir Çapanoğlu olabilir sözleri eşliğinde. Ve ne demişti? Türkiye Cumhuriyeti Devletimin emrindeyim demişti. Peki Devlet Bey, bugün barış çiçekleri tohum açtı diyen ve ne Kürt ulusunun ulu önderi olarak nitelendirdiği Öcalan'a teşekkür eden Devlet Bahçeli bunu 25 sene önce niye bize bahşetmedi? Niçin 25 senedir biz fazladan birkaç bin şehit daha verdik veya fazladan niye birkaç bin Kürt çocuğu daha PKK'lı olarak hayatını kaybetti? Devlet Bey 25 sene ne bekledi, niye bekledi? Madem bu kadar kolaydı bu barış meselesi ve madem Türkiye PKK'nın bu bildirisini kabul edecek noktadaydı. Abi 25 sene biz niye boşu boşuna vakit kaybettik? 99'da Öcalan yakalandığında adam uçakta kafasındaki şey çıkarılır çıkarılmaz ilk cümlesi şu oldu: Devletimin hizmetindeyim. Ve o zaman da PKK'yı ilave edeyim demişti. Niye ettirmediniz Devlet Bey? 25 sene bunca insanın ölmesini niye istediniz? Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi denilen partinin genel başkanı.